Merhaba sevgili gençler. Bu bölümde sizlerle dalgalar ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz gelsin. Dalga ve dalga hareketi ile ilgili bir, iki, üç bilgilerinden hangileri doğrudur? Dalganın genel özellikleri ile ilgili bazı öncüller vermiş. Bakalım. Bir, frekansı kaynağa bağlıdır. Evet arkadaşlar, yani dalga frekansı e, dalganın kaynağının titreşimine bağlıdır. Ne kadar çok titreşirse frekansı o kadar artar. E, o yüzden frekans kaynağa bağlıdır. Doğrudur. İki, enerji taşınır. Evet, dalgalar bir yerden bir yere enerji taşırlar. Bu da doğrudur. Üçe bakalım. Hızı ortama bağlıdır. Evet, en çok karıştırılan yer burası aslında. Hızının e, sadece ortama, yani ortamın özelliklerine bağlı olduğunu bilmemiz gerekiyor dalgalarda. E, kaynağa bağlı değil arkadaşlar. O yüzden e, üç de doğrudur diyeceğiz. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği bir, iki, üç olacaktır. Evet, yeni sorumuz yine dalgalarla ilgili bir soru. Soruya bakalım. Şekildeki periyodik dalganın beş saniyede yatayda on santimetre ilerlediği bilindiğine göre dalga ile ilgili bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Genlik neydi? Dalganın e, y eksenindeki uzunluğuydu. Şöyle baktığımızda arkadaşlar y eksenindeki en yüksek noktası dört santimetre olduğunu buradan görüyoruz. Yani genliği dört santimetredir diyebiliriz. İlerleme hızının büyüklüğü iki santimetre bölü saniyedir. Yani saniyede iki santimetre ilerliyor demiş. Bakalım. Yani dalgamız beş saniyede on santimetre ilerliyorsa bir saniyede iki santimetre ilerleyecektir. Yani aslında hızı iki santimetre bölü saniyedir. Yani saniyede iki santimetre ilerler. Doğrudur. Yani ben buna V eşittir iki santimetre bölü saniye diyebilirim. Frekansı sıfır virgül beş hertz'tir demiş. Bakalım şimdi bunu şu şekilde bulabiliriz. Ee, burada dalganın hızını lambda çarpı F'den e, hesaplayabiliyoruz biliyorsunuz. Dalganın hızını bulduk. iki. Dalga boyuna bakalım. Dalga boyu bir dalganın x eksenindeki uzunluğuydu. Yani bir dalga dediğimiz dalga tepesi ve dalga çukuru toplamda sekiz santimetre oluyor. Çarpı F diyoruz. F'ye baktığımızda bir bölü dört oluyor. Ee, bir bölü dört saniye üzeri eksi bir diyelim. O zaman e, üç yanlış oluyor arkadaşlar. Doğru cevabımız bir ve iki olacak. B seçeneği olacaktır. Evet, yeni sorumuz gelsin.
O noktasından birbirine eklenmiş kendi içlerinde türdeş yaylardan K O yayında O'ya doğru genişlikleri eşit X ve Y atmaları oluşturuluyor. Bu atmalardan X atması şekildeki gibi baş yukarıdır demiş. O'ya önce ulaşan Y'nin yansıyanı ile X'in karşılaşmasında K O teli bir an için düz bir görünüme sahip olduğuna göre bir iki üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Burada arkadaşlar öncelikle e, öncülleri tartışalım. E, burada Y e, X'i sönümlediğine göre Y'nin demek ki yansıyanı baş aşağı dönmüş olacaktır. O yüzden biz şunu söyleyebiliriz. Eğer Y baş yukarı geliyorsa burada e, baktığımızda e, O'dan baş aşağı dönmesi için e, inceden kalına geçmesi lazım. Ama Y baş aşağı geliyorsa e, baktığınızda o e, geri ters dönebilmesi için arkadaşlar burada kalından inceye gelmesi lazım. Yani bire biz burada kesin olarak doğru diyemeyiz. E, ikiye bakalım. Y'nin genliği X'ten büyüktür diyor. Y'nin genliğinin X'ten büyük olması e, doğrudur. Yani burada e, yansıyacak çünkü bir kısmı e, iletilecek, bir kısmı yansıyacak. Y'nin genliği daha büyük olacak. üçe bakalım. Y'nin O L'ye iletileni baş aşağı atmadır demiş. E, Y'nin O L'ye iletilenine bakarsak e, burada baş aşağı da olabilir, baş yukarı da olabilir arkadaşlar. Yani bize burada hangisi kalın hangisi ince olduğunu söylememiş. Yani eğer baş yukarı geliyorsa baş yukarı iletilecek, baş aşağı geliyorsa baş aşağı iletilecek. O yüzden üç kesinlikle doğrudur diyemeyiz. O yüzden burada kesin doğru olan B seçeneği yalnız iki olacaktır. Sıradaki sorumuz yine dalgalarla ilgili bir soru. Bakalım. Sabit ve serbest uçlar arasında gergin türdeş yayda oluşturulan şekildeki atmaların üzerindeki S ve T noktalarının titreşim yönleri aynıdır diyor. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi biz burada titreşim yönlerine bakarak bunların e, dalgaların ilerleme yönlerini tahmin edebilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda S için şu şekilde olacak. Burada S noktası burada. Mesela biz bunun yönünü şöyle aşağı doğru alalım diyelim ki titreşim yönünü. Buradaki S noktası için. E, bunun e, biz ne tarafa doğru ilerlediğini söyleyebiliriz? Bu tarafa. Yani sağ tarafa doğru. Buradaki T noktasına bakalım. Şöyle. T burada. Aynı yönlü alacağımız için bunu da böyle aşağı doğru alacağız. O yüzden bunun ilerleme yönü de bu taraf olacak. Yani bu, bu atmalar aslında birbirlerine doğru ilerliyorlar. Yani biri sağa doğru, biri sola doğru ilerliyor. Yani atmalar uçlardan yansımadan önce birbirlerini sönümleyebilirler. Aslında bunlar e, yansımadan önce karşılaşacaklar arkadaşlar. Birbirlerini sönümleyebilirler.
İkiye bakalım. Atmalar uçlardan birer kez yansıdıktan sonra birbirini sönümleyebilir demiş. Şimdi S atması serbest uçtan yansıdığında kendi üzerinden geri dönecek. T ise sabit uçtan yansıdıktan sonra ters dönecek. Yani aslında bunlar aynı şekilde ikisi de baş aşağı şekilde karşılaşacakları için eğer bu şekilde titreşim hareketi yapıyorlarsa birbirlerini sönümleme şansları yok. Çünkü ya ikisi de baş yukarı ya da ikisi de baş aşağı karşılaşacaklar. Atmalar zıt yönde ilerlemektedir. Bakıyoruz. Evet, atmalar aslında birbirine zıt yönde. Biri sağa doğru, biri sola doğru ilerliyor. O yüzden bir ve üç doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.